Hanife Ana.
Ah, gel oğlum, gel, gel. Otur, geç otur şöyle. Ne oldu? Helalleştiniz babanla gari.
Gerek kalmadı Hanife Ana.
Sahi mi? Yoksa?
Eve dönüyoruz.
Biliyordum ben. Ethem'imin doğru yolu bulacağını biliyordum. <laughs> Evlat atılır mıymış hiç? Boşuna dememişler. Gol kırılır yan içinde kalır diye. Aferin Ethem'ime, aferin. Bak, iş sana düşüyor oğul. Bundan gari hem sabırlı olacaksın hem dirayetli. Azıcık bir zaman geçsin. Bir bakmışsın iki tarafta birbirine kaynaşıvermiş.
İnşallah Hanife Ana. Tek dileğim bu şimdi.
İyi oldu çıktığımız ya. Bayıldım ben buraya. Buraya mı taşınsam ne?
Aman deli sen de.
Aa!
Ya güzeldir bizim buralar. Küçüktür ama alıştın mı kopaman. Herkesi tanırsın. Her sokağı bilin. Hiçbir yer ürkütmez seni.
Reyhanlar nerede Hanife Ana?
Neslişah gezdirip duruveriyor onları. Son günleri diye etrafa bir bakıverelim dediler. Ay o kızcağıza çok üzülüyorum ben. O da bir ana kuzusu. Ne uğradığını şaşırdı yavrucak. Ne gelinliğini bildi, ne geldiği memleketi tanıyabildi. Yazık, çok yazık.
Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım Hanife Ana. Sen içini ferah tut.
Ne yaparız oralarda bir başımıza? Nasıl tutunuruz diye evham edip dururum.
Merak etme sen. Ya biz varız. Sizi yalnız bırakır mıyız hiç? Hem İzmir güzeldir. Ya bak gör nasıl seveceksiniz. Biz bir düzenimizi kuralım. Bakarsınız İstanbul'a alırız sizi he?
Sen nasıl hissediyorsun peki Reyhan? Döneceğin için mutlusun değil mi?
Ne diyorsun Pınar? Sabırsızlıktan akşama edemiyorum. Şu 3 hafta bana 3000 yıl gibi geldi.
Oy.
Şimdi tek düşüncem bir an önce İstanbul'a dönüp bütün bu olanları unutmak.
Hüseyin, Ethem Bey nasıl olmuş? Çıkmış mı hastaneden?
Çıkmış çıkmış. Kötülere bir şey olmuyor Servet. Bu defa da ucuz atlatmış.
Atlatsa ne ki? Başlarına gelenlerden sonra çok da dayanamaz gibi geliyor bana.
Ne demişler? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Vaktinde bizim hakkımızın üstüne yattı. Şimdi yaptığının cezasını çekiyor.
İlahi adalet bu işte.
Evet ama anlayanı.
Sence hakkımızı alabilecek miyiz Hüseyin?
Ya niye geldik biz? Hem de fazlasıyla alacağız, sen hiç merak etme. Gün bizim günümüz Servet. 26 yıldır bunu bekledik biz.
Nasılsın babacığım?
İyiyim Şükran, iyiyim.
Tansiyonunu ölçmeye geldim.
Öf. Ne çok ölçüyorsunuz ya.
Babacığım biliyorsun ihmal etmememiz lazım.
Tamam, tamam. Öf.
Baba, Emirhan'ı eve alacak mısın gerçekten?
Evet. Başka türlüsü olmaz. Emirhan bu evin tek oğlu. Ailemizi mi dağıtalım?
Baba, biz de bu aileden miyiz?
Bu da ne demek oluyor? Ne biçim soru bu Şükran?
Sadece merak ediyorum. Biz de aynısını yapsak, bizi de affeder miydin baba?
Laf mı şimdi bu? Ne ilgisi var? Senelerdir bıkmadın gitti kendini Emirhan'la kıyaslamaktan. Vazgeç artık kızım bundan.
Peki baba. Tansiyonun gayet iyi. Merak edilecek bir şey yok baba.
Nerede kaldı bu kızlar Hanife Ana?
Ah benim evladım evlenmiş de karısını merak edermiş. <laughs> Geliverirler oğlum, telaş etme öyle. <laughs>
Geldiler.
Hah, bak iyi insan lafının üstüne gelirmiş, gördün mü?
Ben kapıyı açarım Hanife Ana.
Ah ah oğul. Büyüdün de evli barklı oldun. Daha dün getirdiler konağı kundaktan. Kim bilir kimin bağrından koparıp aldı seni o Hayriye evi.
Merak ettim aşkım.
Etrafı gezdik hayatım, merak edecek bir şey yok.
Aşık çocuk canım, merak etmiş. Sen de üsteleme.
İyi.
Ay burada da konuşma, durma, oturma, kalkma. Ne yapacağımı şaşırdım ha. Allah Allah.
Sen biletleri aldın mı?
Konuşmamız lazım Reyhan. Gel şöyle. Otur.
Ne oluyor Emirhan? Bu defa iyi bir şey galiba. Yüzün aydınlanmış senin.
Babam
Ne olmuş babana?
eve dönmemizi istedi.
Eve mi? Sen ne dedin?
Ben yani sana söylemeden net bir şey söylemedim ama
Ama eve dönmek istiyorsun.
zor bir dönem geçiriyorlar. Temel nedeni de benim. Bunu telafi etmek istiyorum ama
Aması ne? Sen kararını vermişsin zaten.
hayatım, benim öncelikle istediğim senin mutluluğun. Buna rağmen şu ana kadar sana verdiğim sözlerin hiçbirini tutamadım.
O yüzden eğer istersen seninle İstanbul'a gelirim. Son karar senin.
Reyhan kızım nerede Emirhan?
Aşağıda Hanife Ana. Biz yavaş yavaş toplanalım. İstanbul'a dönüyoruz.
Ne? Dönüyorsunuz mu?
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne?
Gitmiyoruz, burada kalıyoruz.
Seni dinliyorum küçük hanım. Nedir bu olayın aslı astarı öğrenelim bakalım. Susup da beni iyice delirtme Hatice. Ne zamandır görüşüyorsun sen o çocukla?
Görüşmüyorum ki anne.
Ya. O gördüğüm neydi peki? Karabasan mı?
Anne inan aramızda bir şey yok. Benden hoşlanıyormuş sadece. Onu söylemeye gelmiş.
Gecenin bir yarısı. Hem de burnumuzun dibine kadar gelerek. Ben de bunu yutayım, öyle mi Hatice ha? Bir de utanmadan yalan söylemeye kalkıyorsun. Bundan sonra gözüm üstünde unutma. En ufak bir yanlışını görürsem babana her şeyi anlatırım ona göre. Ayağını denk al küçük hanım. Eğer aile şerefimize leke sürecek bir şey yapacak olursan sonuçlarını tahmin bile edemezsin ona göre.
Bir bu eksikti.